Herkese merhaba arkadaşlar. Karşımızda yine Ford Courier Titanium aracımızla Fatih abimizin aracı, kendisine hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Arkadaşlar aracımız Courier Titanium aracımıza yaptığımız özelliklerden bahsedeyim. 2018 model. Cam indirmesini yapıyorum. Cam süremizi 6 saniyeden 1 saniye düşürdüm indirirken. Bu da kumandamız düğmeleri bozulmasın, pil bitmesin, falafoş haline getirmeyelim diye arkadaşlar aracımızın kumandasını ayarladık. Tek kilitte camların kalkma özelliği var. Kumandamıza arkanıza bakmadan, kumandanızı bozmadan bu şekilde biraz daha uzun ömürlü olur kumandanız. Daha güzel olur. Bir diğer yaptığım işlemde ikinci kilit yaptığımda araç ben buradayım diyor veya benim ondan bir korna sesi duymamı istediğimi anlıyor ve bir kere korna veriyor aracımız. Arkadaşlar aracımızın bir tane kapısı açık olduğunda kilitlediğinizde de iki kere kornayla bizi uyarıyor aracımız. Kapınızı açık kontrol edin diyor. Giderken sizi uyarmış oluyor bu şekilde. Güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde güvenlik açısından önemli olan hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandığınız kapınız otomatik kapıları dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı sizi koruma altına almak için kapıları otomatik kilitler. İçeriden siz kapı kilit açma düğmesine bastığınızda kapılar açılır ve tekrardan hızlandığınızda kapı geri kilitlenme sağlar. Araç beyni bu şekilde sizi koruma altına alıyor. Bir diğer yaptığımız işlemimizde arkadaşlar yine destekler ise yaptığım ve söylediğim 120 kilometrede sesli ikaz var. Hız limit yok yazıyor ama hız limiti 210 yaptım. Yani araç gidiyorsa karışma diyorum. Bu da olur veya olmaz, net olarak bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bu da aracın beyninde aktif bıraktığım bu şekilde bir işlemi oldu. Aracımıza bunu da bu şekilde kazandırmış olduk. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz bir alt logo karşılamamız var. Artık mavi arka fonla arkadaşlar, Ford yazısıyla değil de alt logoyla karşılamamız oldu. Bu da güzel bir özellikten bir tanesi. Bir diğer yaptığım işlemimizde aracımıza yaptığımız titanyum aracımızda küçük ekranda arkadaşlar sesli klima kontrol özelliğimiz var.
Lütfen bir komut verin.
Klima,
Klima kontrol. Lütfen bir komut verin.
maksimum sıcaklık,
Sıcaklık en yüksek dereceye ayarlanıyor.
Lütfen bir komut verin.
Klima.
Klima kontrol. Lütfen bir komut verin.
22 derece.
22 derece mi dediniz?
Evet.
Sıcaklığı 22 dereceye ayarlıyor.
Sizin istediğiniz komutu algılar ve uygular arkadaşlar. Asistanınız da olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimiz geri görüş kameramız var. Kontak açık aracı yapalım. Buradan geri vitesi atıyorum. Geri görüş kameramız kalitesinden göstereyim bu şekilde, net bir şekilde. Arkadaşlar görüyorsanız 10 numara oldu. Geri geri gelirken yoldan araç geliyor gelmiyor oradan bakmanızın, aynadan bakmanızın yanı sıra ekstra buradan bakmanız daha yolu göstereceği için buradaki kamera bu şekilde sizin yolu görmenizi, yolda insan, canlı, çocuk olup olmadığını kontrol etmek için çok önemli güzel bir özelliğimiz, eklentimiz oldu aracımıza. Düğmeye gerek yok arkadaşlar. Burada zaten aracınızın yanında kamera artısına gerek yok. Orijinal zaten düğmeniz var, fabrikasyon. Kamerasını da eklentisiyle yaptık. Aracımız artık geri görüş kamerasını, şase uzunluğunu görüyorsanız, geri geri gelirken yolu göremiyorsanız kameradan görmeniz daha pratik olur. Arkadan biri gelip vurmaması adına güzel bir kamera montajımızda sağlamış olduk aracımıza. Aracımızın alarm modunu da standart alarm moduna aldık. Onu da 10 numara oldu. Aracımızın alarmı da bu şekilde biz sizlere yine bir tanıtayım ben. Arkadaşlar standart alarmı aldım aracımı ve kapılar kilitli, araçtan uzaklaştım. Biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapının bir tanesini açtığı anda aracımız kornayla ve dörtlüyle bizi uyarıyor ve kendini korumaya alıyor. Aç abi kapıyı. Bu şekilde aracımız kendini korumaya alıp sizi çağırıyor. Korna dörtlüyle kilit açmaya bastığımda da aracımız bizim geldiğimizi biliyor. Kornayla dörtlüyle durdurmuş oluyor. Fatih abimiz Mersin'den geldi yanımıza. Kendisine hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Aracında nasıl bir etki oldu abi? Beğendin mi?
Ya 10 numara oldu.
En çok beğendiğin özelliklerden?
Geri görüş.
Geri görüş kamerası.
Evet.
Başka?
O logo da çok güzel oldu.
At logosu.
Klima tabii ki. Klimayla sesli komut olması da güzel oldu.
Klima sesi, klima kontrol. Tavsiye ediyor musun abi bizlere?
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum abimize de. Abimizi mutlu ettik. Arkadaşlar mutlu olmak isteyen kardeşlerimizi, abilerimizi yanımıza bekleriz. Yerim Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.